Birader, geç otur bakalım şöyle, konuşalım.
Estağfurullah dayı.
Anlat bakalım. Bu çorbanın kazanı nasıl kaynar? Değirmenin suyu nereden gelir?
Dayı, her türlü silah işi yapıyoruz. Yerli, yabancı. Sınırdan gizlice geçirip dağıttığımız kadar memlekette tezgahta ustaların eski usul işledikleri de var.
İyi, silah işine devam. Ama sol aklının yaptığı gibi emanetleri satıp parayı alıp kulağının üstüne yatmak yok. Silahı kim ister? Niye ister? Mermiyi kime sıkacaktır? Bunları bilmeden tek kişiye mantar tabancası bile satmak yok. Ee, başka?
Yani rahmetlinin bu alemde bir namı vardı dayı. Alacak verecek meselelerinde raconu kestim mi üzerine kelime eden olmazdı. Bu yüzden de borç harç mevzuları da gelir bize.
Tahsilat da var yani. Ee, şimdi Allah bilir sizde haraç işi falan da vardır.
Emniyetini tesis ettiğimiz mekanlarımız var tabii dayı. Onlar da bu hizmetin bedeli olarak bize üç beş bir şeyler verirler.
Helalinden evine ekmek götürmeye çalışan bir Allah'ın kuluna gidip benim adıma ceza kesilirse, kendi halinde eli namus insanlardan haraç istenirse, benim adımı kullananı kazığa çakarım. Haraç işi bitti. Bu kadar.
Dayı, bu düzen böyle işler bu gemide. Para olmazsa tayfayı toparlayamayız.
Ee, millet karnından mı konuşur diyorsun yani? Ben sizin bildiğiniz dayılara benzemem. Benim gemim böyle yürüyecek. Benimle birlikte gelen gelir. Karın ağrısı olan varsa denizin dibine gömerim. Bu emminin damadı olacak o iti bulup kolunu bacağını kırın.
Tamam dayı.
Hepten de temize çıkartmayın ama. Faydamız dokunacak derken zararımız dokunmasın garibanlara.
Tamamdır dayı.
Aklının başına geldiğine emin olana kadar güzelce ıslatın onu.
Başka kimse var mı bekleyen?
Bir tek Çetin Bey var.
Bey mi? Lan bunca garibanın arasında nasıl karışmış o bey? Ya çağırın gelsin.
Bir ticaret erbabı insanım. Alacaklarımı almazsam işim dönmez. Kaç kişi kapımda ekmek yiyor. Bunca insan mağdur oluyor. Bir sütü bozuk yüzünden.
İyice bir araştırın bakalım. Sütü bozuk muymuş, değil miymiş bir anlayalım. Eğer dediğin gibiyse ben o sütçü beygirini taşlıkta koştururum, sen merak etme.
Ay sen çok yaşasın.
Biz alakadar oluruz dayı. Sen yorma böyle mevzulara kendini.
Değil mi? Dayımızı böyle şeyler için yormayalım.
Peki. Düşünceli kardeşler. Mesai bittiyse bana müsaade.
Çocuklar arabayı hemen hazırlasınlar dayı.
Yok, dur. Ver anahtarları. Ben kendim gideceğim.
Kime geldiniz uşaklar?
Dayı burada mı?
Ola oğul, sizin dayınız da kim? Yok burada dayı mayı.
Şey teyze, Ömer Başkan burada mı?
He, burada. Siz neyi oluyorsunuz?
Biz Ömer Başkan'ın arkadaşlarıyız. Onunla bir yere gidecektik de.
Geçin siz arabaya. Ee, hmm. Zehir Afiye Sultan ya. Arkadaşlarım ya sadece. Hadi ben çıktım.
Dur hele Ömer, bir konuşak.
Bilahare konuşuruz nene.
Bak hele işte.
Bak hele başkanım. İki tane çayı tek elimden taşıyabiliyorum artık.
Aferin lan Mahir. Sen adam olacaksın galiba da. Bana görmek nasip olur mu onu bilmiyorum. O nedir?
Dayı bunu kaşı yaralı yollamış. Ömer'e, Ömer yeğenime hediyemdir demiş.
Hadsiz.